Afet konutları hızla yükseliyor. Deprem bölgesinde yapımı tamamlanan 46 bin deprem konutunun kura çekimi 1 Şubat'ta yapılacak. Anahtar teslimlerine ise felaketin yıl dönümünde yani 6 Şubat'ta başlanacak. Türkiye 6 Şubat 2023'te kara bir güne uyandı. 11 il yaşanan iki büyük depremin ardından yerle bir oldu. Felaketin ardından Türkiye tek yürek oldu. Depremzedelerin sıcak yuvalarına kavuşmaları ve ihtiyaçların giderilmesi için kollar sıvandı. 11 ilde deprem konutları hızla yükseldi. Yapımı tamamlanan 46 bin deprem konutunun 1 Şubat'ta kura çekimi yapılacak. Depremin yıl dönümünde yani 6 Şubat'ta ise konutların anahtar teslimlerine başlanacak. Konuya ilişkin açıklamayı İçişleri Bakan Yardımcısı Münir Karaloğlu yaptı. Bakan Yardımcısı Karaloğlu ilk kura töreninin 1 Şubat'ta yapılacağını söyledi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın deprem olduğunda vatandaşımıza bir yıl içerisinde konutlarınızı bitirip teslim edeceğim sözünün inşallah 1 Şubat'ta, 6 Şubat öncesi 1 Şubat'ta saat 16'da Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla ilk kura törenini yapacağız. Biz 46 bin konutumuz şu anda kura çekmeye hazır. 41 bini şehir merkezlerinde, 5 bini de köylerde, kırsalda olmak üzere 46 bin konutumuz kura çekimi için hazır. İnşallah 1 Şubat'ta kuraları çekeceğiz ve 6 Şubat itibariyle de anahtar teslimine başlayacağız vatandaşımıza.
Karaloğlu yeni hedefin şehir merkezlerindeki toplu yaşam alanları olduğunu ifade etti.
Artık Çevre Şehircilik Bakanlığımız dışarıda rezerv alanlarda değil, şehir merkezinde yıkılan bölgelerin yeniden ihyası ve inşası ile ilgili çok yoğun bir çalışma var. Hatay'da var, burada var, diğer illerde var. İnşallah bundan sonra şehir merkezlerinde özellikle yıkılan toplu bölgelerdeki şehrin ayağa kalkmasıyla ilgili de çalışmalarımız devam edecek.